Sevim Özbey ben. Ee, ünvanım tıbbi sekreter. Buradaki görevim de raportörlük. on bir Şubat iki bin on dokuzda taşındık buraya. Hepimizin kafasında bir soru işareti vardı. Nasıl olacak e, soru işaretleri. Tabii Atatürk'ten, Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'nden gelen bir deneyimle kurduk sağlık kurulumuzu. Aynı ekiple ve çoğalarak daha güzel hale geldik. Ee, sağlık kurulu bana çok şey kazandırdı. İnsanların tam bir gelişim ve dönüşüm e, incelemesi oldu benim için sağlık kurulu. Bu iyi de e, kötü de olarak. Güzel, memnunum sağlık kurulundan. Yani birinin birine bir dokunup birinin bir e, duasını alarak başlayabiliyorsun ya da bitirebiliyorsun. Çok güzel e, bir e, hoş duygular bırakıyor insanda. Yani geldik, herkeste bir e, acabalar, e, nasıl olacaklar, e, yarım kalan geçmiş hastanemizden işlemler var. Hastalar onların telaşında. E, ama e, emindim, hala eminim o zamanları insanları e, içindeki o tel, e, telaşları, kaygıları e, çok güzel bir şekilde e, nasıl diyeyim, giderebildik. E, tekrardan kurduk kurulumuzu. Gayet de güzel oldu. E, bizim sağlık kurulu ekibimiz olarak gerçekten samimiyetle söylüyorum, süper bir ekibiz. E, ilişkilerimiz çok güzel. Geçmiş bir birlikteliğimiz var. Dediğim gibi çoğalarak geldik. Çoğaldık, büyüdük. İlişkilerimiz çok güzel. Birbirimizi koruruz, kollarız. Ee, özel günlerimize e, riayet ederiz. Birbirimizin saygı duyarız. E, kutlamalarımız olur. Doğum günü kutlamalarımız olur. Hatta bazen bunları <laughs> hastalarımız da iştirak ettiği oluyor. <laughs> O çok güzel oluyor. Hastane sonuçta. Gelen hastaların durumları belli. Ee, sağlık açısından ciddi rahatsız hastalar e, gelir buraya. Onlara bir dokunabilmek, bir ihtiyacını giderebilmek, e, kısa zamanda, kısa sürede ihtiyacını e, giderebilmek, işlerini çözümleyebilmek, hastanın gözündeki ışığı görebiliyoruz. Bazen o hani minnettar bir şekilde ayrılıyorlar, bir duayla ayrılıyorlar. Gerçekten çok güzel bir şey. Gerçek bir yuva. Dedi, daha az önceki cümlelerimde de söyledim. Ekip olarak e, iyi ki burada varmışız, iyi ki bu, bu birimde çalışıyorum dediğim bir yer. E, Günümüzü zaten her çalışan aynı şekilde günün çoğu vaktini arkadaşlarıyla, ekip arkadaşlarıyla iş yerinde e, geçiriyoruz. E, şu ana kadar herhangi bir e, sorunlu bir günümüz geçmedi. Daha nice yıllara inşallah. Daha nice e, ihtiyacı olanlara dokunabiliriz inşallah.